3, 4, 5, 6, 7.
Nabız saatimiz Garmin. Evet. Öyle. Yavuz Hoca siz gelin. Evet şu an. Güzel, tamam. Yavuz Hoca bu grafiği basalım lütfen. Evet hemen gir. Birinci, sıfırıncı dakikaya gir. 86. Güzel. Evet. Birinci dakika olarak sıfırıncı dakika olarak bir motorun kilometresi. Ben burada artık onun her şeyini görebiliyorum. A'dan. Dakikada 69 defa çevirebiliyorum. Buyurun.
Ben 16 yıl Almanya'da yaşadım. Oraya işçi olarak gittim. Sanat okuluna gittim. Yıllar çabuk geldi geçti. Ömrüm hastalıklar. Zaten 16 yaşında, 17 yaşında vereme yakalanmıştım. Allah yardım etti. Veremi de yendim. Sonra Almanya'da. Almanya'da çok doktora gittim. İlaç kullandım. Döndükten sonra 20 yılda Türk, 36 yıl hastalıklarla boğuştum. En sonunda kendime geldim. Doğru beslenme öğrendim. Yaşamak için ye diye kitap benim hayatımı değiştirdi. O günden bugüne yaşamak için yiyorum, ölmek için değil. Sağlıklı besleniyorum. Önce vejetaryen oldum. Sonra 5 yıl önce de vegan oldum. Şu anda vegan besleniyorum. Bu tavsiye etmiyorum. Herkes kendi kararını verir. Ama ben bu yaşam tarzımdan son derece memnunum. Güzel bir terledik. Ben 30 yaşındayken bu kadar fit değildim. Bu kadar da sağlıklı değildim. Bu kadar da enerjik değildim. Şimdi burada önceleri spora başlamadan önce 55-60 çıkıyordu. Şimdi 31'e kadar düştük. İnşallah <laughs> yarı 28'e düşer. Buna inanıyorum. Çünkü içimdeki enerji bu kadar. Daha önce triatlonda demir adam, Ironman yaptım. 2 defa Avrupa ikincisi oldum. Triatlonda 2 defa dünya ikincisi oldum. Yeni Zelanda'da dünya şampiyonu davet edildim. Pandemiden dolayı 2022 Kasım'da dünya şampiyonasında milli sporcu olarak gideceğim. Daha doğrusu Avrupa'da yarışıyorum. En son triatlon işte pandemi dolayı da kısıtlı yapıldı ama Mersin'de Türkiye şampiyonu oldum. Didim'de Türkiye. Dün geldim, dün sabah Afşadası'nda Marmara'da yarıştık. Kısacası toparlarsak spor en iyi ilaç. Doğru beslenme, yediklerimizi yakacağız. Spor dünyanın en iyi ilacı. Ben bunu fark ediyorum.
Temponu arttıracaksın. Yarış temposu gibi değil ama bir altında. Kurtulur. Tamam. Devam. Şu anda yapmış olduğu onun aerobik güç ve kalp atım sayılarıyla ilişkili olarak onun vücut çalışma mekanizmasını bir verimlilik düzeyini yani performans düzeyini görmek için yaptığımız bir test. Ali Bey tabii triatlonda özel bir insan. Bu özelliği de tabii yaşına göre nabız değerleri, power değerleri ve ülke çapındaki yapmış olduğu başarıları önemli.
Bu özelliklerinin temelinde yatan işte nabız değerlerinin devamlı kontrollü gitmesi, power değerlerinin devamlı kontrollü gitmesi de onun için de önemli ve buradaki insanlara da bir bakış açısı sağlayacağını düşünüyorum. Ve 72 yaşında olmasına rağmen maksimal çıkabilecekleri bunlarda insanlarda genel olarak kullanılan değerler 220 eksi yaş üzerinden hesaplanır. Örneğin 40 yaşında bir kişinin maksimal çıkabileceği 180'dir. Ali Bey'in işte 72 yaşında olmasına rağmen çıkabilecekleri nabız 156 ile 146 nabız aralığında olmasına rağmen Ali Bey 180 nabızlara çıkabiliyor. Bu da şu demek, yani 25-30 yaşındaki bir çocuğun kardiyolojik gücünün, kalp gücünün eşit bir değerde olduğu, kalp atım sayısına bakarak bu yaştaki bir çocukla aynı değerde olduğu görülebilir. Bu başarıların arkasındaki en önemli yatan faktörlerden bir tanesinin de bu olduğu söylenebilir.
Nabız kaç şu anda?
96.
Daha %50.
Şimdi ondan